Evet arkadaşlar, şimdi bizi uzun zamandır takip eden arkadaşlar, benim bir önceki can dostum Deniz ismi. Bilmeyen, belki yeni takip edenler vardır. Eski videolarda görebilirsiniz, işte hayatımda yaklaşık 10 yıl yaşadı. Deniz 10 yaşındaydı melek olup gittiğinde. O 10 yıl sonra Deniz melek olup gittiği günden sonra çok fazla düşündük. Yani dedik ki acaba bir köpek daha sahiplenmeli miyiz? Çünkü öyle derin bir acı hissediyor ki insan. Bazı insanlara bu tabii bizim bu hayvan dostu insanlar bu can dostlarını kaybettikleri zaman o düşmüş oldukları psikolojik bunalım ya da o duydukları acı bu sevgiyi anlamayan, bilmeyen insanlara çok saçma geliyor. Hatta bir gün bundan yaklaşık bir 10-15 sene önce kedimiz vardı. O zamanlar şehirde oturuyorum. Apartman dairesinde 4. katta. Kuşları kovalarken 4. kattan, tabii o zaman deneyimimiz de yok daha önce. Bir kediyle yaşama deneyimimiz de yok. Yani onu oradan atlayacağını biz de hiç düşünemedik ki o benim çok canımı yakan bir şeydir. O önlemi neden almadım diye. Ama ona da serbestlik verdik. Balkonu çok seviyordu. Neyse, kuşun birini atlarken düşüyor bu. Ondan sonra biliyorsunuz kediler 4 ayak üzerine düşer. Düşerken yazık şanssızlığına o birinci kattaki iş yerinin demir bir tabelası var. Böyle 1 metrelik bir çıkıntı var. Tabela asılı dursun böyle sallansın diye. Saçtan bir şey, demir. Tam düşerken o birinci kattaki şeyin oraya çenesinin altını vuruyor. Bu alt çene kemiği kırılıyor. Ve veteriner de bana diyor ki yani uyutmak zorundayız. Asla yani yaşasa bile çok zor. Hani acı çekmemesi gerekiyor. Çünkü alt damak tamamen parçalandığı için biz o kararı vermek zorunda kaldık. Neyse, çıktım ben dışarı. İnanılmaz, hayatımda ilk defa bu kadar böyle hani derinde bir yerde bir acı hissettim. Yani daha önce beslemiş oldum. Köpeğim ölmüştü, kedim ölmüştü. Ama onlara hazırlıklı oluyorsun. Böyle aniden olan bir şey olduğu zaman gerçekten o beni inanılmaz böyle psikolojimi alt üst etti. Veterinerden dışarı çıktım, uyuttuk. İşte böyle okşadım kafasını. O bana baktı, ben ona baktım ki benim Deniz de son yazık nefesini verirken o veterinerdeki masanın üstünde yine ben ona sarılıyordum. Neyse, gelelim kedime. Uyuttuk, dışarı çıktık. Ben bildiğim böyle artık tutamadım gözyaşımı. Bir köşeye böyle hani öyle salya sümük değil de böyle gözümden iki damla yaş aktı. Ki aslında ben böyle de gaddar bir adam gibi duruyorum. Öyleyimdir de aslında böyle, yani ağlamayı beceremem. Keşke ağlasam. Neyse, iki damla gözyaşı aktı böyle gözümden. İsmini şimdi burada zikretmeyeceğim bir <laughs> abimiz geldi, arkadaşımız diyeyim.
Ağladığımı gördü. Ondan sonra ne oldu, niye ağlıyorsun dedi. Yani o yoldan geçiyordu. Hayırdır Hakan, niye ağlıyorsun falan dedi. Ya dedim böyle böyle kedimiz dedim böyle böyle oldu. Öldü dedim, daha işte bir dakika önce uyuttuk öldü falan dedim, üzerine sen geldin ondan ağlıyorum dedim. Bir başladı gülmeye. Nasıl ya dedi, kahkahalar atıyor. Nasıl ya dedi, sen şimdi kedi öldü diye mi ağlıyorsun dedi. Ya <laughs> orada yani o acım ikiye katlandı. Yani adam senin o anda yani kalp herhalde komple çimento ile kaplı. Ondan sonra öyle yani asla o kalbin içine girmek mümkün değil hiçbir anlamda. Sadece hayvan sevgisi değil, o insan da seveceğini zannetmiyorum ben öyle insanların. Hele böyle çiçek, böcek, orman falan filan o hak getirir onlara. Onlar sadece kendini düşünür arkadaşlar. Öyle insanlar vardır ya. Köpeklerin, kedilerin seven sahiplerin işte o onların başına bir şey geldiği zaman üzülmesi ya da onları öpmesi falan. Mesela bize öyle çok fazla küfürlü hatta mesaj geliyor. İşte eşim de ben de böyle sarılmalı, böyle biraz temaslı seviyoruz köpeğimizi. Öpüyoruz onu falan. O da bizi yalıyor falan. Bizim hoşumuza gidiyor. O sevgiyi o şekilde o bağ kurmak. Ama kimisi o videoların altına Allah'ım işte siz Müslüman mısınız? İşte ne pis insansınız. Midem bulandı, kusacağım şimdi, ne biçim insanlarsınız. Hatta daha da ileri burada söyleyemeyeceğim şeyler. Onun için onu ancak yani yaşayan bilir, seven bilir. Hani biz demiyoruz kimseye bizim gibi alın böyle salya sümük sevin diye. Yani ille öyle sevmeye de gerek yok. Hatta o kadar çok tanıdığım insan var ki gerek bazı sağlık mesela gerçekten astım, köpek ve kediye alerjisi olan insanlar gerçekten onlar için zor ama onlar bile dokunamasa bile inanın yani o kadar fazla insan var ki öyle hayvanları çok seven ama bizim gibi iletişim kuramamak zorunda kalan ya da küçükken ailesi ya da herhangi birisi köpekleri hep nasıl Yıldız Tilbe çıkın söylüyor ya şimdi gençlere. Onu gençler de takip ediyor, çocuklar da. Yıldız abla doğru söylüyor diye düşünen de çok olur. Dedi yani gebertin bu hayvanları falan filan gibi, hala da aradan ne kadar zaman geçti bakın. Yine bugün Twitter'dan sürekli takip ediyorum onu, yazdıkları ile cevap da yazıyorum ona. Yine kendi kedisinin kafasına kına yakmış başına. Kedi zavallı zaten, kedi biliyorsunuz yani şey bir böyle hani güven sorununu bir kere kaybetme yerine zor gelen bir canlı. Suyu hiç sevmez. Sen o kınayı yaktın, o hayvanı yıkamak zorundasın. Yani ne gerek var? Değil mi ona öyle bir şey bulaştırıyorsun zavallı? O zaten muhteşem yani. Biblo gibi. Başında kına yakmayıver yani. Kişisel egon için. Çıktı bizimki tepeye bak. Şşt. Anladık buraları. Bakın tam bu kayanın üstündeki duruş ne duruş biliyor musunuz? Yani belgesel kanallarında seyrederseniz sürü canlıları, aslanlar, işte kurtlar. O kayanın üstüne çıkmak demek her yere hakimim. Zaten burnu söylemiyorum. Yani rüzgarla birlikte 10 kilometre öteden bile koku alabiliyorlar. Böyle bir çıkıyor tepeye, her yeri süzüyor. Var mı zararlı bir obje diye. Tam bekçi. Neyse, nerede kaldık? Çok gevezelik yapmadım umarım.
Bu arada bu videolar ben çok uzun zamandır video çekmiyorum. 4 tane 5 tane ısrarcı <laughs> genç arkadaşımız var. Yani video çekmek neden istemiyorum? Sanki hep aynı şeyleri konuşuyormuşum gibi geliyor. Sanki belli bir süre sonra böyle ne bileyim sıkıcı olurum diye düşünüyorum. Onun için çok sık çekmemeye karar verdim ama öyle olunca da o kadar çok mesaj geldi ki böyle biraz heveslendim yani bugün video çekmeye. Çünkü ya Hakan abi seni işte Efe'yi çok özledik görmeyi falan diye böyle gençler, çocuklar daha çok. Hanımefendiler, bir önceki videoda söylediğim beyefendiler de var ama genelde şunu da tespit ettim arkadaşlar. Böyle mesela hayvanların işkence gördüğü, zarar gördüğü, hayvanlara yapılan her türlü istismar konusunda kadınlar çok daha duyarlı bakın. Erkekler de var yani. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama büyük oranda hanımefendiler gerçekten doğa sevgisi, hayvan sevgisi herhalde anneliğin vermiş olduğu bir şey olsa gerek. Bizden daha düşkünler. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel şöyle bir ya, bir poz ver ya. Tamam gitmeyeceğiz daha. Ödüm kopuyor gideceğiz diye eve. Tamam. Yarım saat daha var hadi. Git arkalara bak, dağlara bakalım ne var orada. Evet. Arkadaşlar şunu söylemeye çalışacağım. Bugünkü aslında temel konum benim oydu. İşte Deniz melek oldu gittikten sonra biz oturduk eşimle birlikte. Eyvah dedik ya, bir kere müthiş bir acı bu. Ama belli bir süre sonra hiçbir acı zaten bu kadar sürekli olmaz. O zaman yaşanmaz olur hayat. Yani o seviyede olmaz ama sızıya bırakıyor yerini belli bir zaman sonra. Sonradan anladım bunu da, bencil bir düşünce ilk önce oluyor. Ya ben bir daha bu acıya katlanamam, bir daha asla köpek falan sahiplenmeyelim. Bir daha biz bu acıya mı katlanacağız? Halbuki sonradan anladım ki ben olay öyle değil arkadaşlar. Çünkü neden? İlk 10 gün öyle direndik. 11. gün ben her sabah kalktığımda bir rutinim var benim artık Deniz'le yaşadığım 10 sene. Her sabah kalktığımda o bir kere böyle bir sana günaydın diyen o müthiş karşılamayı yapıyor. Tabii mamasını diyecek ya, biraz o yalakalıkla <laughs> karışıklık ama çok muhteşem bir şey. İnsanın pozitif güne başlamasına sebep oluyor. Neyse yüzümü yıkamaya giriyorum lavaboya. Hop hemen yanımda. Affedersiniz ayakta <laughs> çişimi yapıyorum diyeyim yani. <laughs> Çişimi yapıyorum ayakta, kalkmışım. Ana bir bakıyorum hemen her gün bunu 10 sene boyunca yaşıyorum. Başını dizimin kenarına koyuyor. Ben de hemen böyle çenesini okşuyorum. Bu benim günlük rutinim. Neyse Deniz tabii gitti ya. İlk zaten 2-3 gün böyle uyku ilaçları, ondan sonra sakinleştirici ilaçlar falan tavsiye ederim. Öyle daha rahat atlatabiliyorsun. Çünkü ilk gün zor.
Geliyor. Elim bir gidiyor. Tuvaletteyim. Deniz yok. Öyle bir alışkanlık yaratmış ki sabah kalkıyorum. Deniz yok. Yatağını görüyorum, deniz yok. Hayatımızda öyle derin bir boşluk başladı ki. Sonra şunu da öğrendik. Yani şimdi mesela ben Efe'yi bugün çıktım getirdim buraya. Şimdi Efe olmasa biz diyelim ki Efe'yi sahiplenmedik diyelim ki. Dedik ya biz bir daha bu acıya katlanmayalım ya da bu sorumlulukları almayalım falan. Neyse. Sahiplenmesek ben bugün şu kayanın üstünde bakın. Kuş sesleri bilmiyorum. Geliyor mu? Ben burada olmayacaktım. Muhtemelen koltuğumda oturacaktım. Elimde telefon ki çok öyle bir insan değilim ama örnek veriyorum yani. Başkası adına da olabilir bu. Ya da saçma sapan bir şey yapıyor olacaktım. Ama şu an buradayım. Demek ki ben onun sayesinde ister istemez sağlığım içinde, çünkü köpeğinizle çıktığınız yürüyüşler, oksijen almanız, yürüyüş yapıp yani o bütün kaslarınızı zinde tutmanız açısından da çok önemli. Ve her şeyi geçtim, sevgi anlamında öyle derin bir boşluk hissettik ki bir de şöyle düşündük ya, biz diyelim ki biz Efe'yi hiç sahiplenmemiş olsaydık, Efe şu anda zaten doğmuştu ve bir hayatı olacaktı, bir sahibi olacaktı ve o ben oldum. Yani o bir şekilde biz birbirimizi bulduk ve böyle bir film var. Yani mutlaka bakın, izleyin filmin ismini. Can Dostum filmin ismi. Şu an videoya yanlış hatırlamıyorum umarım. Ama şu an videonun sağ üst köşesine koydum. Hem afişini hem ismini. Bu filmi mutlaka seyredin. Bu filmde çok önemli, bu anlattığım konuyla ilgili mesajlar var. Harika mesajlar var. Ama böyle biraz mendillerinizi yanınıza alıp özellikle hanımefendiler öyle izleyin. Tavsiye ederim. Yani bir köpeğiniz, kediniz fark etmez. Bu can dostunuzu kaybettikten sonra sakın siz de bizim yaptığımız hatayı yapmayın. Yani bir daha ben köpek sahiplenmem, işte bu acıyı bir daha yaşamak istemiyorum gibi. Bu çünkü bence yanlış bir düşünce. Zaten yapamayacaksınız. Genelde çok bunu deneyip 2-3 sene daha sonra mutlaka ve mutlaka o köpeği sahipleniyor. Köpekle özellikle yaşayan insanlar. Kedi zaten çok, şöyle söyleyeyim, uyumlu bence ev için. Yani hatta hiç daha önce herhangi bir evcil hayvan sahiplenmeyen insanlar ve aileler için öncelikle kediyi öneririm. Kediyi öneririm çünkü köpek ciddi büyük sorumluluk isteyen bir canlı. Velhasıl kelam arkadaşlar, bu videonun sonundaki mesajım şu. Can dostunuzla yaşadığınız her günün, her saniyenin, anının ne kadar yaşlı bile olsa kesinlikle ve kesinlikle o anın kıymetini bilin ve gülerek, çünkü o sizin mutluluğunuzdan da üzüntünüzden de beslenen bir canlı, hisseden bir canlı, sadakat timsali, sevgisini vermekte bonkör bir canlı köpek.
Onun için diyorum ki her anın kıymetini bilin, sarılın, mutlaka dışarı çıkarın, yürüyüşe götürün. Hatta tasmasız bırakabiliyorsunuz. Yani bunu ona mutlaka verin. Yarın öbür gün o kısa ömrü bittiği zaman en azından siz de benim gibi en azından vicdanı rahat, yani köpeğinize karşı vicdanı rahat. Benim bütün vicdanım rahat Deniz'le ilgili. Çünkü onunla denize gittik, yüzdük, koştuk, ormanı her gün yaşadığım her gün onu dışarı çıkardım. Onun için vicdanım çok rahat. Siz de vicdanınızın rahat olmasını istiyorsanız lütfen köpeklerinizi dışarı çıkın, onlarla iletişim kurun. Yanınıza geldiği zaman onları ötelemeyin. Hadi git, ittirmeyin. Çünkü genelde yavru köpekler geliyor. Mesela o dişleri kaşındığı için sahiplerinin eliyle, ayağıyla, paçasıyla falan ısırma diyorlar. Halbuki değil o. Yani siz olmasanız o kendi kardeşleriyle yapacaktı onu ya da annesiyle. O sıra içerisinde insanlar eliyle itiyor, yapma elim acıyor falan de. Halbuki senin iletişim kurmaya gelen köpeği öteliyorsun. Ve ilişkine zarar veriyor bu. Bunları yapmayın. Köpeğinizi anlamaya çalışın. Profesyonel destek istiyorsanız biz varız. Ver Patini ekibi olarak bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Şu yaptığım kısa bilgilendirmelerin çok daha fazlasını aileye, bu bir sahip eğitimi bence, köpek eğitimi de değil zaten. Reklamları keseyim hadi, reklam sonra kızıyorlar reklam yaptım diye. Yapayım, o kadar hakkım olsun ya. Bu arada Efe'yi göstereyim en son, ben de göreyim. Efe! O kadar uzakta ki bakın. Efe! Bak yemin ederim size bunu duymamasına imkan yok. Duyuyor, duymamazlıktan geliyor. Neden? Eve gideceğiz. En son ama çok yorulduğu zaman biraz da büyük, cüssesi büyük ya yazık. Yorulduğu zaman kendi geliyor bu sefer kaşıyla gidelim yapar gibi. Onu da bir gün çekeyim size bakın. Böyle kafasıyla gösteriyor. Neredeyse konuşacak herif ya. Neyse arkadaşlar, hayvan dostu tüm insanlar. Hepinizi çok seviyorum. Şu Yıldız Tilbe'ye dersini verelim yani, öyle şeyle değil, hakaretle değil. Ama takip edin bakın yani hala da saçma sapan şeyler yazıyor. Affedersiniz, pisledi sıvıyor diyeyim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ha gençler, istediğinizi yaptım. Bakın sizin için video çektim. Kızdınız bana Hakan abi ya daha sık video paylaştı. Yaklaşık 1-1,5 aydır video paylaşmamışım. Bu sizin için gelsin. Öpüyorum sizi. Bay bay.